Alerji e, bazı insanların genetik olarak e, belli maddelere vücudunun aşırı tepki göstermesine verdiğimiz isim. E, alerjinin altta yatan nedeni genetik. E, genetik gen, genlerimizde oluşan bazı e, değişiklikler, bazı farklılıklar nedeniyle e, belli alerji yapan etkenlerle vücut karşılaştığı zaman e, normal insanlardan çok daha farklı, daha aşırı reaksiyonlar verebiliyor. Bu reaksiyon çeşitleri kişiden kişiye değişebilir. Bazı insanlarda ciltte kaşıntı şeklinde kendini gösterebilir. Bazı insanlarda burun akıntısı, hapşırık, gözlerde yaşarma şeklinde kendini gösterebilir. Bazı insanlarda geniz akıntısı, öksürük şeklinde kendini gösterebilir. Ee, bazı insanlarda da nefes darlığı, hırıltı, kuru öksürük şeklinde astım semptomlarıyla kendini gösterebilir ki astım da alerjik kökenli, hem genetik e, altyapısı olan hem de alerjik kökenli bir hastalıktır. Ee, şöyle tabir edebiliriz. E, alerjinin kendini dışa vurma, kendini açığa çıkarma yollarından bir tanesidir aslında diyebiliriz. Böyle genetik olarak alerjiye yatkınlığı olan, biz buna atopi diyoruz, alerjiye yatkınlığı olan kişiler belli alerjenlerle karşılaştıkları zaman ona karşı duyarlanmaya başlıyorlar. Mesela bir kedi tüyüyle karşılaşmaya başladıktan sonra belli bir duyarlanma süresi geçiyor. Bu süre içerisinde hasta herhangi bir ya da kişi herhangi bir şikayet göstermeyebiliyor. Bu duyarlanma süresi bazen aylar, bazen yıllar alabilmekte. Ama o duyarlanma süresi dolduktan sonra kişi o alerjene duyarlı hale geldikten sonra o alerjenle her karşılaştığında vücut bu aşırı reaksiyonu gösteriyor. Örnek olarak kedi tüyünü verirsek, mesela kedi tüy, kedi beslemeye başlayan ama altta yatan alerjik bünyesi olan bir kişi belki bir iki sene kedi beslediği dönemde hiçbir şikayeti olmayacak. Ama bu duyarlılık süresinin sonunda belki iki sene sonra, belki üç sene sonra e, kedinin kendisiyle değil dökülmüş olan tüyleriyle bile karşılaştığı zaman e, aşırı reaksiyon gösterebilir duruma gelecektir. Vücudunuzda alerji düşündüren kaşıntı gibi, hapşırık gibi, öksürük gibi, nefes darlığı gibi e, şikayetlerin geliştiğini ve bunların belli yerlerde, belli e, şeylerle karşılaştığınız zaman, belli maddelere te- temas ettiğinizde arttığını gözlemliyorsanız mutlaka bir uzman hekime görünün.